Çocuk diyor ki Rabbimin azabını hatırlayınca ağlarım. Şaşırmış Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh. Günah sevap senden sorulacak yaşta bile değilsin. Niçin azap aklına geliyor da gözyaşı döküyorsun? Çocuk diyor ki ey Malik, ben annemin büyük odunları küçük odunlarla tutuşturduğunu gördüm. Bundan bir ibret almak gerekmez mi? Mutlu olmak istiyorsan şöyle yap. Şöyle yaparsan çok mutlu olursun. Sanki bu canına yandımın dünyasına biz mutlu olmaya geldik. Mutsuz olalım demiyorum ama mutluluktan ne anladığımız önemli. Asıl olan Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh sormuş delikanlıya. Halin nasıldır? Diyor ki baygın yatarken bir melek geldi. Elinde bir topuz kaldırdı, başıma vuracak. Dedi ki baban senden razı değil, Allah da senden razı değil. İndirecek. O sıra bir şey oldu diyor. Ümmet-i Muhammed'den bir insan daha kurtulsun diye dert ederler. Böylesi dert edenlerin de kalbinde hüznün olmaması düşünülemez. Hüzün Müslümana yakışır. İçinde hüzün olmayan kalp ölmeye başlar. Hadi hep beraber mahzun olalım.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamunaleyküm erenler ve dahi mutluluğun hüzünde saklı olduğunu bilenler. Ne demek mutluluğun hüzünde saklı olması? Böyle bir zamanda yaşıyoruz ki sanki hayatın gayesi mutlu olmakmış gibi anlıyoruz. Sosyal medyası, bilenleri, bilmeyenleri, konuşanları hepsi birden bize mutlu olabilirsin. Bak mutlu olmak istiyorsan şöyle yap, şöyle yaparsan çok mutlu olursun. Sanki bu canına yandımın dünyasına biz mutlu olmaya geldik. Ya mutsuz olalım demiyorum ama mutluluktan ne anladığımız önemli. Asıl olan hüzündür. Hüznün içinde bir mutluluk vardır, bir saadet, bir itminan. Mesela hüznü mutluluğun tersi zannediyor. Hayır, mutluluğun tersi mutsuzluktur. Hüzün başka bir şey. Hüzün yalnız hüznü vardır kalbi olanın demiş. Hüzün ki en çok yakışandır bize diyor. Hüzün Müslümana yakışır. Bunun parayla, pulla, hastalıkla, işlerin iyi gitmesiyle falan alakası yok. Başka bir şey bu. Sebepsiz hüzün lütuftur dermiş Fethi Gemuhluoğlu abi. Bir hüzün gelir bazen böyle sizi bir yakalar. O bir lütfu ilahidir. Rabbimiz kendini size fark ettirmek istiyordur. Aslına dön ihtarıdır o hüzün. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh buyururlarmış ki nasıl ki bir evin içinde yaşayan yoksa o ev harap olur. Böyledir. Yani bir bina içinde yaşayan yoksa, metruksa, boşsa çürür, kendi kendine çürür. Orada bir nefes alınması lazım. Tebessüm edilmesi, konuşulması, yürünmesi, duvarına yaslanması, yaşanması lazım. İçinde yaşayan binayı da yaşatmaya devam eder. Nasıl ki diyor ev böyleyse kalp içinde hüzün öyledir. İçinde hüzün olmayan kalp ölmeye başlar. Hüzün kalbin bekçisidir. Hadi hep beraber mahzun olalım.
İmkan olsa çıkar böyle şehrin dört bir tarafına yazılar yazarım. Yaşasın hüzün. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh, onun başından geçen bir hadiseyi arz etmek isterim size. Hazreti Malik, tabiinin büyüklerinden Hasan-ı Basri Hazretleri ile rahmetullahi aleyh aynı devirde yaşamışlar. Hatta kendisine bir dönem talebelik yapmış. Gençliğinde çok zengin bir zat-ı şerif. O zenginlik içerisinde biraz rahat hareket etmiş. Hasan-ı Basri Hazretleri ile Şam-ı Şerif'te bulundukları bir sırada bir rüya görüyor. Manada kendisine deniliyor ki kalbinden masivayı çıkar at, yoksa helak olursun. Şimdi bu, bu rüyanın dehşetiyle uyanmış. Yani deniyor ki rüyada kalbinde Allah'tan başka ne var ne yok hepsini çıkart at. Yoksa helak olacaksın. Uyanmış, Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhe gitmiş. Hazret diyor ki el hak doğrudur. Bu rüya haktır ve gerçektir. Ondan sonra gayret etmeye başlamış. Riyazet, mücahede, ilim tahsili, ibadet, taat, mürşidinin dizi dibinde oturuş derken bütün bunlarla beraber Evliya-i Kiram'ın büyüklerinden olup çıkmış bir zat-ı şerif. Malik bin Dinar Hazretleri. Bir sene hacca gitmiş. Hacdayken diyor bir rüya gördüm. Rüyanın çok etkisinde kaldım diyor. Bazen böyledir. Hani avamın gördüğü rüya kendisiyle alakalıdır ama havas ve hassül has bir rüya gördüğü vakit muhtemeldir ki o vahiy sadıktan, rüyayı sadık diyorlar. Vahiyden bir cüzdür ve rüyada görülen kişiyle irtibatlıdır. Gördüğü rüyanın çok etkisinde kalmış. Kalktım diyor, oradakilere sordum. Dedim ki ya Abdurrahman isminde birisi varmış. Her sene hacca gelirmiş. Şöyle şöyle birisi, benim onu görmem lazım. Rüyasında diyorlar ki git onu gör ve ona şöyle şöyle söyle. Ne söyle dediklerine geleceğim şimdi. Oradakiler Malik bin Dinar Hazretleri böyle deyince aa diyorlar tamam o güzel bir insandır. Salihlerdendir. Her sene hacca gelir ve muhtemelen şu anda falan yerdedir. Çıkıp gitmiş tarif edilen yere. Abdurrahman'ı bulmuş. Selamun aleyküm demiş. Bahsedilen şahıs aleyküm selam derken böyle bir beti benzi sararmış. Abdurrahman sen misin deyince düşmüş bayılmış. Ah çekmiş ve düşmüş bayılmış. O ah enteresan bir şey. Ah aşıkların esmasıdır derler. Ah, o ah çok kıymetlidir. Ah bayılmış. Ayılınca Malik bin Dinar Hazretlerine diyor ki bir rüya gördün ve rüyamda benim affedilmediğimi söylediler. Allah-u Teala'nın beni affetmediğini söylediler. Sen de onu bana haber vermeye geldin değil mi?
Şimdi adamcağız böyle söyleyince bu defa Malik bin Dinar Hazretleri buna şaşırmış. E, salihlerden birine benziyor. Her sene hac yapıyor. Gelip selam verdiğinde niçin geldiğini biliyor. Adam demiş ki her sene demiş senin gibi birisi gelir hacda bana ve der ki bir rüya gördüm, sen affedilmedin. Sen de gelip bana selam verip ismimi sorunca anladım ki bu sene de o rüyayı sen gördün. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh soruyor. Diyor ki peki sen ne yaptın, nasıl bir kusur işledin ki Allah-u Teala seni affetmiyor? Anlatmış delikanlı. Bir Ramazan günü diyor, Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesi, gençliğim, sarhoş oldum, içtim. O sarhoşluk halinde babamla münakaşa ettik. Babama nasıl etmişsem vurmuşum. O vuruşla beraber babamın bir gözü çıkmış. Ve bana beddua etmiş. Sonra çok af diledim ama babam beni affetmiyor. Çok tövbe ettim ama ne yaptıysam babamı razı edemedim. Mesele buncağızdan ibarettir deyince Malik bin Dinar Hazretleri merhamet göstermiş. Nerededir demiş senin baban. İşte filan yerde falan yerde yaşar. Çıkıp oraya gidiyor Hazret. Bak şöyle demiyor hani, ya bana ne? Böyle bir şey var. Kul bir halt yemiş. Allah da affetmiyor. Bundan bana ne? Demiyor. Gidiyor. Allah adamları böyledir. Allah'ı kullarına, kullarını Allah'ına sevdirmek için yaşarlar. Ümmet-i Muhammed'den bir insan daha kurtulsun diye dert ederler. Böylesi dert edenlerin de kalbinde hüznün olmaması düşünülemez. Onlar bu hüznün içinde mutluluk bulurlar, saadet bulurlar. Allah için bir şey yaptıkları vakit bütün mahzunluklarına rağmen kalplerinde bir itminan olur. Bu başka bir şey. Babasını bulmuş. Geliyor, durumu anlatıyor. Kendisini tanıtıyor. Evladınızı affedin diyor. Babası affetmem demiş. Yalvar yakar, affetmemiş. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh diyor ki ya böyle diyor bir odun getirsek, yaksak, oğlunu da o ateşin içine atsak bundan razı olur musun? Asla razı olmam, o benim ciğerparem. E diyor sen affetmezsen cehennemde oğlum böyle olacak. Hatırlayın Asr-ı Saadet'teki bir hadiseye aktarmıştım daha önce size, bir biri bir günde anlatmıştım. Onun benzeri bir misalle nebevi metot. Çünkü bir kişi velilerdense Risalet Pena Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzer, ahvali benzer. Öyle deyince babası demiş ki sen şahit ol, ben onu affettim. Malik bin Dinar Hazretleri sevinmiş. Koşmuş gencin yanına. Müjdeler olsun demiş. Baban seni affetti, şimdi görmeye geliyor. Genç bir ah çekip bir daha bayılmış.
Babası geliyor o sıra. Oğlunu görmüş. Ey Malik diyor, öyle zannediyorum ki oğlum şimdi son nefesini vermek üzere. Ona kelime-i şehadet telkin etsem. Malik bin Dinar Hazretleri kelime-i şehadeti söylüyor, telkin ediyor fakat delikanlı cevap veremiyor. Baygınlığı geçip gözlerini açıyor, babasını karşısında görmüş, yalvarmış. Babacığım gel, sen de benim bir gözümü çıkart, beni affet. Babası diyor ki ey gözümün nuru, ben sana kıyar mıyım? Ben seni affettim, senden razı oldum. Delikanlı bunun üzerine iki defa kelime-i şehadet getiriyor. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh sormuş delikanlıya, halin nasıldır? Nasılsın? Diyor ki baygın yatarken bir melek geldi. Elinde bir topuz kaldırdı ve başıma vuracak. Dedi ki baban senden razı değil, Allah da senden razı değil. İndirecek. O sıra bir şey oldu diyor. Tam demek ki o babasının geldiği zamanı bahsediyor. Bir başka melek elinde yeşil bir mendille geldi, gözlerimin yaşını sildi ve dedi ki baban da senden razı oldu, Allah da senden razı oldu. Ruhunu oracıkta teslim etmiş. Şimdi bazı bazı anlatıyoruz ya hani programlarda aman anne hatırı, aman babanın rızası filan. İşte bunlar, bu büyüklerin başından geçen hadiseler, bu kıssalar bize birer ibret olması lazım. Yani babamızın önünden yürümememiz gerektiğini bilmek için, sözün üstüne söz söylemememiz gerektiğini bilmek için, şaka yollu bile olsa onlara öf bile dememek için, isimleriyle seslenmemek için birer bahane. Dünya ve ahiret saadetinin o ikisinin rızasından geçtiğini anlamak için birer bahane. Cenab-ı Hak anne babasını razı edenlerden etsin bizi. Malik bin Dinar, şunu da söylemek lazım. Niçin Dinar? Malum Malik bin Dinar, Dinar'ın oğlu Malik demek. Hazretin adı niye böyle? Lakabın için böyle. Aslında künyesi Ebu Yahya, Yahya'nın babası öyle biliniyor. Ama işte Malik bin Dinar, Dinar'ın oğlu. Niçin? Şam-ı Şerif'te bulundukları sırada Şam valisi ve kadısı beraber gelmişler. Emeviye Camii'nin vakıf başkanlığını teklif etmişler. Hazret kabul etmek istememiş. O vazifeyi yapmak istememiş. Bir gemiye binip açılmış. Üstünde de para yok. Kaçar gibi gidiyor. Gemide görevliler paraları toplamaya başlamışlar. Elini ceplerine atmış. Para yok. Mahzun olmuş. Adamlar da kızmış. Hep böyle yapıyorsunuz. İbret alem olsun diye seni denize atalım deyip mahzun edecekleri sıra rivayet o ki balıklar denizin yüzeyine çıkmış, böyle ağızlarında birer altın.
Şimdi ben böyle anlatınca bazen diyorlar ki abi nasıl olmuş ya? Balık ağzında altınla, hani İbrahim Ethem kıssasında da rahmetullahi aleyh na, nasıl olmuş? Bakın şöyle bir misal vereyim sadece. Düşünün ki o zaman, yani sekizinci asır, dokuzuncu asır, Malik bin Dinar rahmetullahi aleyhin yaşadığı döneme buradan birimiz çıksak gitsek ve onlara mesela arabayı anlatsak, uçağı anlatsak, metroyu anlatsak, füzeyi anlatsak, uzayı anlatsak, televizyonu, yani bu çağda var olan şeyleri anlatsak, anlamaları, fehmetmeleri ne kadar zor idiyse, işte orada yaşanan bir takım hadisatı anlayabilmek de bu çağın insanı için o kadar zor. Biz anlamıyoruz diye o şey yok manasına gelmez. Bir caizler çekmecesi açacaksın, o orada duracak. Haktır. Ehl-i sünnet itikadı böyle diyor. Peygamberin mucizesi, Evliya-i Kiram Hazaratının kerameti haktır. Balıkla böyle çıkmış, birinin ağzından almış bir tane altını vermiş. İşte ondan sonra ismi Malik bin Dinar olarak kalmış. Allah derecatını âli eylesin. Hadi bitirmeden şunu da anlatalım. Hazreti Malik'le bir çocuğun arasında geçen çok güzel bir ibretamiz hadisedir. Onunla beraber bitirelim. Bir gün diyor, Ruhul Beyan'da geçiyor bu. Bir gün diyor yürüyorum, bir çocuk dikkatimi çekti diyor. Oturmuş, toprakla oynuyor, ağlıyor, peşinden gülmeye başlıyor. Toprakla oynuyor, ağlıyor, gülüyor. Yanından geçerken selam vereyim dedim. Sonra düşündüm, dedim ki ya çocuktur, selamdan anlamaz. Sonra Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da çocuklara selam verdiği aklıma geldi. Ben ona selam vereyim dedim. Döndüm, Esselamu Aleyküm deyince bana baktı ve dedi ki ve aleyküm selam ey Malik. Beni nasıl tanıdın dedim. Hani İsmimle seslenince şaşırdım. Çocuk diyor bana şöyle dedi. Ruhum ruhunu Elest'te tanıdı. Bu suretle de ölmeyecek ve her daim diri olan Allah seni bana tanıttı. Çocuk böyle söyleyince diyor, dikkat kesildim. Boş bir çocuk değil. Var, bir, bir şey var. Dedim ki ey çocuk bana haber ver. Nefsle aklın arasındaki fark nedir? Çocuk bana baktı dedi ki nefis hani buradan geçerken bana selam vermek istemedin ya, seni bana selam vermekten alıkoyan şey nefstir. Ama sonra düşündün ve selam verdin ya, işte o selamı verdirten de akıldır. Peki dedim, niçin toprakla oynuyorsun? Biz topraktan geldik ve bir gün toprağa gideceğiz. Ben de geldiğimiz ve gittiğimiz yeri tefekkür için şu an toprakla meşgulüm. Peki demiş, bazen ağlıyorsun, bazen gülüyorsun. O niyeydi?
Çocuk diyor ki Rabbimin azabını hatırlayınca, cehennem aklıma gelince ağlarım. Sonra rahmetini hatırlarım, cenneti hatırlarım, rızasını hatırlarım. Gülerim. Şaşırmış Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh. Sen diyor daha mükellef bile değilsin. Hani günah sevap senden sorulacak yaşta bile değilsin. Niçin azap aklına geliyor da gözyaşı döküyorsun? Çocuk diyor ki, ey Malik, ben annemin büyük odunları küçük odunlarla tutuşturduğunu gördüm. Bundan bir ibret almak gerekmez mi? Böyle bir sohbet, aralarında geçen böyle bir diyalog. Cenab-ı Hak bize bu tür hadisatı dinlediği vakit ibret almayı nasip etsin. Çünkü bunlardan gaye ibret, hayata bir bir şey katabilmektir. Bak anne baba rızası dedik. Adamcağızın hali dikkatinizi çekti mi? Her sene hacca geliyor, her sene biri geliyor diyor ki Allah seni affetmedi, rüyamda gördüm. Gelmekten vazgeçmiyor, gelmeye devam ediyor. Çünkü gidecek başka bir kapı yok. Tövbede ısrar. Kıssanın anlattığı bir başka şey. Aklımızın yetmediği şeylere de eyvallah diyebilmek, o da imandan bir cüz. Bak, aktardığı bir başka bir şey. Hüznün kıymeti bir başka bir şey. Ve daha benim aklıma gelmeyen, fark etmediğim, dinleyenin kalbinde doğan nice güzellik. Cenab-ı Mevla sonumuzu hayır eylesin. Bu tür mevzuların ben fazlasını da görmek, okumak, bilmek isterim diyenler için bugün de kitabımızı tanıtalım, Allah'a ısmarladık diyelim. Hak Aşıklarının Azığı. Mis gibi yeni kokuyor. Çıkmış fırından. Molla Abdullah İlahi'nin bir güzel kitabı. Ketebe yayınlarından çıktı. Böyle seyri sülûk ehline, mana yolunun yolcusu olmaya niyet edenlere iz gösteren, yol gösteren kıssalar, sohbetler, tavsiyeler, prensipler, bütün bunlardan müteşekkil güzel bir kitaptır efendim. Allah'a emanet olunuz. Eyvallah.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.